Sevgili Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar merhaba. Kasım ayı aylık burç yorumlarınız için kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Kasım ayı burç yorumlarınızı deniz kenarında anlatmak istiyorum. Sizler deniz manzarasını izlerken kulağınız da bende olsun efendim. Gökyüzünden haberler var, onları tek tek anlatacağım. Ancak aramıza yeni katılan, kanalımla ilk defa karşılaşan arkadaşlarımız varsa onlara da merhaba demek istiyorum, hoş geldiniz demek istiyorum. Sizler de hoş geldiniz. Sizler de videoyu izlerken beğen butonuna basar ve destek amaçlı kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Biliyorsunuz kanalıma abone olmanız sizlere maddi ya da manevi hiçbir külfet getirmez. Ve ben bugüne kadar kanalıma abone olan, videolarımı izleyen, yorum yapan hepinize de ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Ve diyorum ki iyi ki varsınız. Sevgili Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar, sizleri bekletmeden hemen Kasım ayı burç yorumumuza geçmek istiyorum şimdi. Güneş yirmi iki Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda, Merkür, Venüs de Güneş'e eşlik ederek onlar da Akrep Burcu'ndalar ve üçü beraber sizin sekizinci evinizdeler. sekizinci eviniz parasal konuları, ortak kazançları, aile içindeki eşinizin, annenizin, babanızın ya da bireylerden gelen ortak gelirleri ve bununla bir de, birlikte de ortaklarınızdan olan gelirlerinizi anlatır. Odak noktanız ayın yirmi ikisine kadar parasal konularda olacak. Ödemeler, banka kredileri, borçlar, sigortalar, nafakalar, miras konuları, aile içinde gelecek ortak gelirler, yapılacak ödemeler. Birçoğunuz bunlardan birisiyle ilgilenebilirler. E, neyi nereye verelim, nasıl halledelim düşüncelerinde olabilirler. Çok yoğun olacağınız bir dönemdesiniz bu konularla ilgili. E, Venüs'ün finansal desteği var. Merkür de çözümler getiriyor. Bu göksel destek ile sorunlarınızı çok büyütmeden de çözebilirsiniz. sekizinci ev ayrıca sağlığınızı da anlatır. Sağlığınıza biraz dikkat etmelisiniz. Yaşadığınız bir problem varsa sağlıkla alakalı, yine bununla ilgili çözüm yollarını, şifalanmayı da bu dönem içerisinde bulabilirsiniz. Ruhsal sağlığınız için ise destek amaçlı psikolojik destek, astrolojik destek almanız size çok faydalı olacaktır. Bunu da göz ardı atma, etmezseniz çok iyi olur. Güneş, Merkür ve Venüs yirmi iki Kasım'dan itibaren Yay burcuna, sizin de dokuzuncu evinize geçiş yapacaklar. yirmi ikisinden itibaren bakış açınız, yaşam felsefeniz değişecek. Onları sorgulayacaksınız. Daha geniş perspektif bir açıdan olaylara bakabilirsiniz. Hayatı sorgulayabilirsiniz. Bu sizin zihninizi de açacaktır. Dünya görüşünüzü de genişletmenizde faydalı olacaktır.
Dokuzuncu evin konuları çok geniş. Tabii ki hepinizin bütün konulardan etki almanız diye bir söz konusu yok. Öyle bir olasılık yok ama hepinizin de etki alacağı alanlar, konular vardır. E, kenardan, köşeden birilerinizi mutlaka ilgilendiği, ilgilendiren konularla karşılaşacaksınız. E, yurt dışı konularınız gündeme gelebilir bazılarınızın. Bazıları yurt dışına eğitime gitmek isteyebilir. Yurt dışında bir tanıdığınız vardır. Ya da yurt dışında bir iş yapıyorsanız e, buralardan da finansal konularda, iletişim konusunda güzel destekler alacaksınız. Ya da yurt dışından size bir haber gelebilir. E, bazılarınızın eğitimle ilgili konuları var. Akademik konular, sınavlarla ilgili yine güzel destekler alacaksınız. E, eğitim konusunda ilgilenenlere de böyle bir haber vermiş olalım. Bu sizi rahatlatacak. Ayrıca dokuzuncu ev mahkemeleri, yayıncılık konularını, uzaklarda yaşayan tanıdıklarınızı ve akrabalarınızı anlatır. E, bununla birlikte eşinizin akrabalarını da anlatır. Akrabalarınızdan, uzakta yaşayan tanıdıklarınızdan ya da eşinizin akrabalarından e, sizde bir, e, bir haber gelebilir sizlere ya da onları ilgilendiren bir konuyla siz de ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Hukuksal konuları olan koç burçları. Burada yine gökyüzünden güzel destekler var. Buralarda da sizleri memnun edecek haberler gelebilir. Dijital işlerle uğraşan, yayıncılıkla uğraşan koç burçları ise işlerinde bir ilerleme, bir parlama, bir destek görebilirler bu zaman dilimi içinde. Ee, sevgili koç burçları ve yükselen burcu koç olanlar, sizlere biraz da dolunaydan bahsetmek istiyorum. sekiz Kasım'da Boğa burcunun on altı derecesinde sizlerin ikinci evinizde Uranüs'ten bir dolunay gerçekleşecek. Ancak bu dolunayla birlikte e, biz bir de bir ay tutulması yaşayacağız. E, zaten biliyorsunuz ay tutulmaları dolunay ile birlikte olur. İkinci ev para ve kariyer evinizdir. Ay tutulması para ve kariyer evinizde oluyor. Buradan şunu anlıyoruz. Parasal konularda karar zamanınız olacak. Para biriktirme kararı, bir gayrimenkul ya da bir araç satmak kararı da olabilir. Ee, bazılarınızın ise kariyer hayatı ile ilgili bir değişiklik olabilir. Hala hazırda yaptığınız işi bırakıp başka bir işe geçmek, yeni bir iş teklifi almak gibi etkilerini de gösterebilir. Sevgili dostlarım, e, öyle anlaşılıyor ki sizin iş ve para konularında sizi şaşırtan haberler de gelecek. Çünkü Uranüsyen bir dolunay, Uranüs'ün olduğu yerde sürpriz haberler vardır, ilginç haberler vardır. E, böyle bir haber de almanız mümkündür.
Ay tutulmaları daima duygusal konularda bitişler, sonlanmalar getirir yalnız. Aşk ilişkiniz varsa bunda ani bir bitiş görebilirsiniz. Ee, evliliğinizde sorunlar yaşıyorsunuz. Bu evlilik ani bir kararla bitirme, ayrılığa doğru gidebilir. Ya da sosyal çevrenizde görüştüğünüz arkadaşlarınızdan birini arkadaşlık e, ilişkisini keserek bundan sonra onunla görüşmeme gibi radikal bir karar da alabilirsiniz. Veya sizlerin iş yerinden de bir kişi ayrılabilir. E, bu tür etkileri de olacaktır. Mutlaka bir ayrılık, bir bitiş getirir bize ay tutulmaları. Kadersel müdahale ile olan bu ayrılık durumuna e, çok da razı değilseniz, evliliğinizi ya da birlikteliğinizi kurtarmak, yoluna koymak istiyorsanız işte çabalamak size düşüyor. İletişim dilinize dikkat ediniz. Merkür burada güzel desteği var size. Kurduğunuz iletişimde sorunları konuşarak çözer, e, evliliğinizi kurtarmak için de çabalıyor olabilirsiniz ama dediğim gibi iletişimde kullandığınız lisanınız çok önemli. Çünkü Mars Retrosu devam etmekte. E, bildiğiniz gibi yirmi dokuz Ekim'de Mars retro hareketine başladı ve on üç Ocak iki bin yirmi üçe kadar da devam edecek e, Mars'ın retro hareketi. E, bu Mars'ın retro hareketinden de hem bireysel olarak hem de ülkemiz olarak alacağımız etkiler var. Unutmayınız ki karşınızdaki kişi de bu Mars retrosundan etkileniyor. Onun için iletişim diliniz önemli oluyor burada. Mars, e, Mars retrosu ile alakalı bir video hazırlayıp sizlere ben sundum. O videoyu mutlaka izleyin, videolarımın arasında var. O videoda burcunuza göre Mars retrosundan alacağınız etkileri tek tek anlattım. Bu etkilere dikkat ederek kurduğunuz iletişime göre nasıl tedbirler almanız, Mars retro hareketlerini en hafife indirmeniz için size faydalı olacağına inanıyorum ve özellikle de o videoyu izlemenizi öneriyorum. Umarım faydalı olur. Sizler de o videodan da faydalanır. Buna göre kendi tedbirlerinizi, önlemlerinizi alabilirsiniz. Sevgili Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar, Kasım ayı aylık burç yorumunuz için sizlere söyleyeceklerim bunlardı. Sizlerle bir sonraki videoda da görüşmek isterim. Ve bir dahaki videoda görüşünceye kadar hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.